Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahaseni'den yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Hira ve Orhun'un mutlu olmasını diyenler de yorumlarda yazmayı unutmayın. Dizimize destek olmak için bol bol yorum yazmayı da unutmayın.